Mars'ta Muhyiddin İbni Arabi'nin İmzası. Mars üzerinde açıkça görüntülenen Es selam kelimesinin İslam mütefekkiri Muhyiddin Arabi Hazretleri tarafından eserlerinde bahsedildiği ortaya çıktı. Dünya gibi Mars üzerinde de gezilebilen Google programını kullananlar bir koordinata geldiklerinde ilginç ve tanıdık bir görüntüyle karşılaşıyorlar. Mars gezegeninin yüzeyinde açık Arapça olarak Es selam kelimesinin yazıldığı açıkça görülüyor. Ancak daha ilginç olan İslam mütefekkiri Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri'nin bu işaretin Mars'ta bulunduğunu eserlerinde belirtiyor olması. Bu yazı Arapça Es selam olarak açık bir şekilde görülüyor. Bu yazının yan bölümlerinde de yine hilaller bulunuyor. Bu iddia ne kadar doğru bilinmiyor. Futuhat-ı Mekkiye birinci cilt bölüm sekizde Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri bu işareti şöyle anlatıyor. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle kainatta izin verilen yerlere kadar tayyi mekanla gezen kutuplardan biridir. Gezip gördüğü yerlerde geleceğin insanlarına Mars'ta olduğu gibi selam ve benzeri izler bırakmıştır. Hatta gezdiği yerlerin tamamını hakikat arzı olarak nitelendirmiştir. Bu işaretin Mars'ın güney kutup bölümünde görüldüğü iddia ediliyor.